Biz buradan sağa döneceğiz. O yüzden ops pardon. Gerçi Thai masaj. Burada masa masörler çok popüler gerçekten agalar. Ben de bir ara gittim, gayet memnun kaldım. Güzeldi yani. Agalar öyle. Dönme ve kalma konusunda gerçekten soru işaretlerim vardı. E, bu zam olayı da yalan yok. Bir tık böyle dönme fikrimi tetikledi biraz. O yüzden agalar yani bilmiyorum, belki dönerim, belki vize uzatırım. Henüz daha karar vermedim ama dönme konusunda konusuna gerçekten daha yatkınım diyebiliriz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Biraz moralim bozuldu açıkçası.
Yani motoru aslında satma konusunda bir tık destekleyen konu da bu. Bunun da etkisi var. Ya kesinlikle tamamen bu değil ama hani onun da etkisi var yani. Daha bilmiyorum çünkü abi şurada benim vizemin bitmesine dört beş ay mı ne kaldı yani. Şimdi hazır müşteri varken satayım kurtulayım kafasındaydım. Onun dışında dediğim gibi zaten biraz paraya da sıkıştım. Ee, yani havalar soğuk, çok binemiyorum da. O yüzden en mantıklısı satmak gibi geldi bana. Ama merak etmeyin, dediğim gibi <laughs> daha hiçbir şey belli değil. Şu an sadece bunlar bir düşünceden ibaret.
Detaylı bilgi için bana ulaşabilirsiniz Instagram veya yorumlar üzerinden. Müsait oldukça mutlaka yanıtlarım. Öpülüyorsunuz. Öpülüyorsunuz. Seviyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.